Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Vario Dedektör'den Fırat. Bugün sizlere ProApp Plus'ın içinde bulunan manyetometre sensöründen biraz bahsedeceğim. Bu manyetometre sensörü yeraltı görüntüleme cihazlarının hemen hemen hepsinde bulunan sensör. Yani o, o anten uçlarında bulunan sensör. Bu sensörler genelde manyetik alan ölçerler. Yeraltı görüntüleme cihazları dediğimiz zaman en az beş metreden başlayıp Türkiye'de yirmi, yirmi beş, otuz metrelere kadar çıkabiliyor. Aynı sensörü biz ProApp Plus'ın içerisinde de yardımcı olarak kullandık. Yani bir ek özellik olarak kullandık. Aslında ProApp Plus çok yüksek frekanslı bir alan tarama cihazıdır. Ama içerisindeki manyetometre sensörüyle manyetik alan da ölçebilir. Manyetik alanı da tespit edebilir. Bununla alakalı zaten tespit videolarımız falan da ilerleyen zamanlarda gelecek. Ee, bu manyetometre ile alakalı şimdi size daha e, şeffaf, daha düzgün bilgiler, daha doğru bilgiler de vermeye çalışacağız. Bakın arkadaşlar, bizim cihazımızı dedektörle kıyaslayan bazı müşterilerimiz oldu. Yani alan taramanın sistemi farklıdır, dedektörün sistemi farklıdır. Bunu daha önceki videomuzda da söyledik. E, dedektörler e, alıcı verici yöntemleriyle yerin altındaki metalleri tespit edebilir. Alan taramalar frekans yakalama yöntemleriyle e, yerin altındaki metali, odayı, boşluğu, mahzeni, tüneli tespit edebilir. E, bizim cihazımızın içerisinde diğer alan taramalardan farklı manyetometre sensörü vardır. Bu sensörün zaten ne işe yaradığını bilenler bilir, bilmeyenler için manyetik alan ölçer diyelim kısacası. Ee, şimdi bu özellikle bizim cihazımızı dedektörle kıyaslayan müşterilerimize e, yeraltı görüntüleme cihazlarının içerisinde bulunan manyetometre sensörü en az Türkiye standartlarında beş metre ölçerken aynı sensörü barındıran ProAppPlus nasıl yani yirmi santim, otuz santim, bir metre gibi ölçüler vererek bizlere yazıyorsunuz? Yani bu kesinlikle akıl alır gibi değil. O yüzden alan taramalar e, kesinlikle dedektörlerden daha büyük arazilerde daha geniş sonuçlara varırsınız. E, daha derin çekerler. Yani ProAppPlus da yüksek frekanslı bir alan tarama cihazı olduğu için e, bunu dedektörle kıyaslamak çok sağlıklı kesinlikle olmayacaktır. İçerisinde dediğimiz gibi manyetometre sensörü var. Bu sizin noktalamanız için, bu sizin manyetik alan ölçmeniz için, bu sizin daha derinlerde, daha büyük arazilerde çalışmanız için yapılmış bir teknolojidir. Eşi, emsali Türkiye'de ve dünyada daha görülmemiştir. Yani bir alan taramanın içerisine manyetometreyi koyan ilk firmayız diyebiliriz bu konuda. Tabii bu bir yeraltı görüntüleme cihazı değil. Yani siz bunu arazide elinize aldığınız zaman telefonun ekranında yeraltı görüntüleme cihazlarında olan işte metalse kırmızı, boşluksa mavi, arka plan yeşil gibi değil de tamamen telefon frekansını kullanarak yüksek frekans üreterek alan tarama mantığıyla çalışır. Ama içerisindeki manyetometre sensörü size ek bir özelliktir.
daha yardımcı olacaktır. Daha çabuk hedefe ulaşmanızı sağlayacaktır. Örnek olarak vereyim. Yani siz alanı iyice daralttınız yön tayinleriyle, siz hedefinizin üzerinden geçerken manyetik sensör e, telefonun ekranına size hem sesli hem titreşimle hem de rakamsal şekilde size ikaz verecektir. Bunun için içerisindeki manyetometre sensörü sizin hem noktalama yapmanızda hem manyetik alanı bulmanızda size yardımcı olacaktır arazide. Size daha çalışma imkanı, daha büyük olanak sağlayacaktır. Yakında arazi videolarımızda nasıl çalıştığına dair eğitim videolarımızda inşallah olacaktır. Videoyu izlediğiniz ve cihaza olan ilginiz ve alakanız için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler dileriz.